Little Angel Türkçe.
Beni yakalayamazsın ki.
Dikkat et her zaman, yaralanırsın aman. Oynamayalım güvende olmadan. Hemen yola atlama, acele et ama koşma. Önce dur ve düşün, bak etrafına. Oynamayalım güvende olmadan.
Eyvah. Oh.
Dikkat et her zaman, yaralanırsın aman. Oynamayalım güvende olmadan. Ayakkabılarını bağla, basar düşersin sonra. Önce dur ve düşün, bağcıkları unutma. Oynamayalım güvende olmadan.
Oh. Elim.
Dikkat et her zaman, yaralanırsın aman. Oynamayalım güvende olmadan. Evdeyken dikkatli ol, fark etmeyebilirsin. Önce dur ve düşün, yaralanabilirsin. Oynamayalım güvende olmadan.
İşte başlıyoruz.
Dikkat et her zaman, yaralanırsın aman. Oynamayalım güvende olmadan. Önce sormalısın bana, yetişkinler var burada. Önce dur ve düşün, yaralanabilirsin. Oynamayalım güvende olmadan.
Havuz. Hadi hadi hadi.
Dikkat et her zaman, yaralanırsın aman. Oynamayalım güvende olmadan. Güvenli yüzmek için kollukları getirin. Önce dur ve düşün, güvende misin? Oynamayalım güvende olmadan.
Şeker. Hadi yiyelim.
Dikkat et her Yaralanırsın aman. Oynamayalım güvende olmadan. Her şey yenmeyebilir, belki şeker değildir. Önce dur ve düşün, yaralanabilirsin. Oynamayalım güvende olmadan.
Hayır, hayır. Dikkat et.
Hey ufaklık, arabaya binme zamanı.
Tatlım, anneye gel bakalım. Kemerini takacağım. Canım, emniyet kemeri seni güvende tutar.
Hayır, hayır, hayır. Oturmak istemiyorum araba koltuğunda. Burada sıkılıyorum.
Oturmalısın orada. Araba hareket ederken kemer korur bebeğim. Bununla oynayabilirsin.
Tamam anneciğim. Gelmedik mi? Gelmedik mi? Gelmedik mi? Gelmedik mi? Ah, ah, ah! Anne!
Tatlım, gördün mü, araba koltuğunda güvendesin bak.
Oturmak istemiyorum araba koltuğunda. Burada sıkılıyorum.
Oturmalısın orada. Araba hareket ederken kemer korur bebeğim. Meyve suyu ister misin?
Tamam anneciğim.
Sıkı tutunun. Biraz sallanacağız.
Gelmedik mi? Gelmedik mi?
Wow, tümsekler var. Tatlım, araba koltuğunda güvendesin sen.
Oturmak istemiyorum araba koltuğunda. Burada sıkılıyorum.
Oturmalısın orada. Araba koltuğu yüksekte, bakabilirsin çevrene. Bak, itfaiye arabası.
Evet nani nani.
Bak, o da senin gibi kemerini takmış.
Evet, takacağım. Oturmak istemiyorum araba koltuğunda. Burada sıkılıyorum.
Oturmalısın orada. Araba hareket ederken kemer korur bebeğim. Bay Dino da otursun.
Otursun anneciğim.
Oh, oh! Dikkat edin.
Bay Dino düştü. Çünkü emniyet kemerini takmıyordu.
Oh. Güvenle oturuyorum araba koltuğunda. Hep oyun oynuyorum.
Can, aferin sana. Çok iyi gidiyorsun, koltuğa alışıyorsun. Bay Dino da yanında.
Koltuğumu seviyorum.
Geldik.
Eyvah, ortalık dağıldı. Aman ha, aman ha. Eyvah, ortalık dağıldı. Annemi çağırmalı.
Dağınıklığa bak. Üzülme sakın Can, üzülme, üzülme. Toplarız birlikte, düzelir yine.
Eyvah, ortalık dağıldı. Aman ha, aman ha. Eyvah, ortalık dağıldı. Abimi çağırmalı. Hallederiz şimdi birlikte, birlikte. Hallederiz şimdi, olur yeni gibi. Eyvah, ortalık dağıldı. Aman ha, aman ha. Eyvah, ortalık dağıldı. Kimi çağırmalı?
O ne olmuş böyle? Üzülme sakın Can, hallederiz
Şimdi masayı silince geçecek hepsi. Eyvah, ortalık dağıldı, aman ha, aman ha. Eyvah, ortalık dağıldı, kimi çağırmalı?
Halledeceğiz Can, birlikte, birlikte. Tamir edeceğiz, sen hiç üzülme. Can, atıştırma zamanı.
Eyvah, ortalık dağıldı, aman ha, aman ha. Eyvah, ortalık dağıldı, kimi çağırmalı?
Üzülme sakın Can, üzülme, üzülme. Sileriz birlikte, temizlenir yine.
Eyvah, ortalık dağıldı, aman ha, aman ha. Eyvah, ortalık dağıldı, kimi çağırmalı? Oo, bu çok kötü. Birlikte çalışırsak düzelir, düzelir. Fırçaları al gel, hemen temizlenir.
Oo, gitme vakti. Bu kimin? Eyvah, ortalık dağıldı. Aman ha, aman ha. Eyvah, ortalık dağıldı. Kimi çağırmalı?
Sen üzülme babam, üzülme, üzülme. Hallederiz şimdi, buluruz seninkini.
Bir itfaiye istasyonu Can. Selam arkadaşlar, itfaiye istasyonuna hoş geldiniz. Benimle gel Can. Hadi itfaiye arabasına bakalım.
İtfaiyeci, itfaiyeci neredesin?
Buradayım, buradayım, hoş geldin.
İtfaiyeci, itfaiyeci nedir bu?
Hortum bu, hortum bu, su hortumu. Tut bakalım itfaiyeci Can.
İtfaiyeci, itfaiyeci neredesin?
Buradayım, buradayım, hoş geldin.
İtfaiyeci, itfaiyeci nedir bu?
Merdiven, merdiven, merdiven bu. Şuna bak.
İtfaiyeci, itfaiyeci neredesin?
Buradayım, buradayım, hoş geldin.
İtfaiyeci, itfaiyeci nedir bu?
Siren bu, siren bu, siren bu. <laughs> Şu tuşlara bak. Basmak ister misin?
İtfaiyeci, itfaiyeci neredesin?
Buradayım, buradayım, hoş geldin.
İtfaiyeci, itfaiyeci nedir bu?
Tulum bu, itfaiyeci tulumu. Hey, bir fikrim var. İtfaiyeci gibi giyinmek ister misiniz?
Evet.
İtfaiyeciler, itfaiyeciler neredesiniz?
Buradayız, buradayız, hoş geldiniz.
İtfaiyeciler, arabaya binmek ister misiniz?
İsteriz, isteriz, çok isteriz.
Dikkat, dikkat! Yangın ekibi yeni görevi için iş başında.
Evet.
Wow, wow! Haydi patenlerimizi takalım. Kaskları da sakın Unutmayalım. Buz pateni çok çok zevkli.
Evet.
Birlikte kaymak en güzeli.
Sen de denemeye hazır mısın Can?
Korkuyorum.
Endişelenme, ben yardım edeceğim. Buzun üzerinde patenlerle kayalım. Önce bir adım sonra diğerini atalım. Sen kaptın sanki Can. İşte böyle. Devam et, kayalım birlikte.
Yeter.
Sorun yok canım, çok iyi gidiyorsun.
Bu kaymayı öğrenmene yardımcı olacak Can. Hadi üstüne otur.
Buzun üstünde kaymak çok çok zevkli. Buz pateni birlikte çok eğlenceli. Yakında sen de öğreneceksin. Sen de tek başına kayabileceksin.
Beni izleyin. Ben iyiyim.
Bak beni izle, dönüyorum balerin gibi. Kayarken dönmek çok eğlenceli. Birlikte olmak en güzeli. Bizimle öğreneceksin. Birlikte kaymak çok eğlenceli.
Tekrar buza çıkmaya hazır mısın Can?
Evet.
İşte böyle, işte böyle yapıyorsun. Aferin Can, sen çok iyi gidiyorsun.
Baksanıza bana kayıyorum. Birlikte çok eğleniyorum. Harika, ben kayıyorum.
Kim hokey oynamak ister?
Biz.
Haydi vur topa, haydi haydi hokey oyna.
Buzda yapılan çok zevkli bir spordur bu da. Topa kim vuracak ve gol atacak?
İşte gol oldu Can, başardın.
Wow, wow!
Bebek Can, bebek Can, kalk kalk kalk. Çok güzel bir gün dışarı bak. Bebek Can, bebek Can, kalk kalk kalk.
Tamam tamam tamam, işte kalktım bak. Anneciğim, babacığım uyan uyan uyan.
Hayır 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 istemiyorum Can.
O zaman zıp zıp zıplayacağım.
Tamam tamam sen kazandın, kalkacağım. Bebek Can dişlerini fırçala. Temiz tutmalısın, sakın unutma.
Anneciğim, anneciğim fırçalayacağım. Çok güzel dişlere sahip olacağım.
Bebek Can al bakalım fırçanı.
Hayır, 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 o bebek fırçası. Benim büyük fırçam işte orada.
Demek büyüdün sen, al bakalım.
Bebek Can kahvaltı zamanı. Verecek enerji ihtiyacını. Sana muz dilimledim, kolay yersin.
Hayır, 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 bütün isterim. O zaman daha çok meyve yiyelim.
O zaman daha çok meyve yiyelim.
Bir tabak dolusu vitamin.
Haydi koş çıkalım dışarı.
Evet, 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 oyun zamanı.
Oyuncaklar içeride kalsın Can.
Ben çıkmam yanımda ayım olmadan. Bir sürü oyuncak almak istiyorum.
Bu bahçe için daha uygun Can.
Evet, evet, turlayalım bahçeyi. Scooter'a binmek çok daha zevkli.
Bak ne bulduk Can.
Bu bir define haritası bak. 1, 2, 3, 4. 1 Maceranın peşindeyiz. Arıyoruz defineyi. Bir maceranın peşindeyiz. <gasps> O neydi?
Bu yengeç kıskaçları var. Klek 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 diye ses çıkarırlar.
Bu yengeç kıskaçları var. Klak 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 diye ses çıkarırlar.
Bir maceranın peşindeyiz. Çok eğleneceğiz.
Harika. Haritadaki bir numarayı bulduk. Hadi ikiye bakalım.
Bak Can.
Bir maceranın peşindeyiz. Arıyoruz defineyi. Bir maceranın peşindeyiz. <gasps> Onlar neydi? Onlar kuş kanatları var. Flap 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 diye ses çıkarırlar. Onlar kuş kanatları var. Flap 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 diye ses çıkarırlar. Bir maceranın peşindeyiz. Çok eğleneceğiz.
Oo, karşıya nasıl geçeceğiz?
Bir maceranın peşindeyiz. Arıyoruz defineyi. Bir maceranın peşindeyiz. O neydi?
Suda yüzer sandallar, splash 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 diye ses çıkarırlar.
Suda yüzer sandallar. Splash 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 diye ses çıkarırlar. Bir maceranın peşindeyiz. Çok eğleneceğiz. 3 numaraya doğru gidiyoruz.
Bir maceranın peşindeyiz. Arıyoruz defineyi. Bir maceranın peşindeyiz.
O neydi?
Onlar balık yüzgeçleri var. Blup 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 baloncuk çıkarırlar.
Onlar balık yüzgeçleri var. Blup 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 baloncuk çıkarırlar.
Bir maceranın peşindeyiz. Arıyoruz defineyi. Bir maceranın peşindeyiz. Çok eğleneceğiz.
Bak Can, çikolata.